Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenim Esma ile şey oynayacağız. Kalem atmaca. Çünkü Hatay'a geldik.
Arkaya
Hani şey var ya. O yüzden baktık bir sürü ev yıkılmış. Hepsine geçmiş olsun diyoruz. Ama bunu böyle şey olarak algılamıyorum. Mesela bunu hani şeyinden onlara moral olsun diye, destek olsun diye geldik. Bunu böyle atacağız. Atabilir miyim? Hiç bilmiyorum.
İlk ben başlayayım istersen.
Tamam başla.
Bunu atarsam <laughs> ben Esma, Yıldız'ın kuzeni.
Kendini tanıt önce.
Benim de yani babamın da bir YouTube kanalı var. Oradan da takip edebilirsiniz. Süleyman Ay diye. Giriyorum.
Kuzenim değil, kardeşim gibi.
Duygulandım. Neyse bunu atarsam <clears throat>
Söyle.
çekirdek yiyeceğiz.
<laughs> Çekirdek.
<laughs>
Çekirdek niye istedin? Yiyebilirsin zaten çekirdek. Neyse. Bunu atarsan film izleyelim o zaman.
Olur.
<laughs> İçinden çıktı. Girdi, içinden çıktı.
Tamam. Bunu atarsam meyve yiyelim. Tamam. Meyve yeriz.
Ama ben...
Birlikte yeriz.
Tamam, bir şey olmaz.
Bir, İnşallah vardır. Çilek var diye biliyorum.
Film açalım. Yanında da mısır yiyelim.
Ama patlamış mısır?
Korku film izleyelim.
Korku filmi olmasın. Şey olsun.
Çıkmaz zaten, atamıyorum ki.
O dediğimiz olsun. Dur dur. Daha ne demiştin?
Atamıyorum zaten.
Neydi?
Rüyanda görürsün.
Hayır, rüyanda görürsün izleyeceğiz.
Ama atamıyorum.
Bir şey olmaz.
Hayır dur. İlk dileğim mısır yemek olsun. Yiyemeyeceğiz.
Senin için mısır ve patlamış ve rüyanda görsün izleyeceğiz. Aman tanrım.
Bunu atarsam ne diyeyim? Ne diyeceğim?
Ne bileyim ben.
Hiç hatırlayamıyorum.
Seç bir şey.
Bunu atarsam bir gün saçımı açık bırakacağım. Söz.
Tamam.
Ama
Ama yarın. Yarın bırak.
yarın tamam söz.
Bunu atarsam seninle bir tane daha video çekeceğiz. Ama başka bir tane video.
Çıkmaz. Bilmiyorum, şansım yok herhalde. Ya da senin de şansın yok. Onu attık, meyve yiyeceğiz. Başka ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Heh, bunu atarsam rüyanda görürsün diye.
Ay! <laughs> İçinden çıktı.
Zaten görüyorlar. Çıktı içinden.
Bunu atarsam oyundan sonra mangal oynayacağız.
Mangal. Şanssızız ya. Keşke şanslı olsaydık. Bunu atacağım. Bunu atarsam gerçi onu yapmıştım. Başka bir şey.
Seç hadi.
Dut toplayabiliriz aşağıda istersen.
Nasıl dur? He, onların bahçeleri çok kocaman. Tavuk var.
Horoz var, güvercin var.
Horoz var. Civcivler tatlı zaten.
Güvercin de var.
Ondan sonra güvercin de var. Unuttum. Bunu atarsam salıncakta sallanırız.
Hangi salıncak?
Yok mu?
Nerede var? Neyse biz buluruz. Sen at bakayım. Tamam.
Girmez zaten.
Bunu atarsam sahile gideceğiz.
Girmez. Sahilde çıkmaz. Bunu atarsak Luna Park'a gideceğiz. Bak demek ki içimde soğuktandır Luna Park vardı ya.
Bunu atarsam biz bu sene Mardin'e gideceğiz.
İnşallah. Aa, aa, aa.
Gidemeyeceğiz. Unut bizi.
Yalan. Hayır ya. Bunu atarsam bir gün buraya geleceğiz ve İskenderun'da Luna Park'a bineceğiz. Çok içimde kaldı çünkü. Hatta sizinle. Yapamayacağız.
Bunu atarsam
Aslında böyle şeylere de inanmam.
Bunu atarsam
Balon alacağım.
ne?
Balon. Neyse sen dile.
Bunu atarsam iki tane video çekeceğiz. Daha iki tane daha video çekeceğiz. <laughs> İki tane daha çekeceğiz Yıldız. Ama başka iki tane buluruz bir şeyler ya.
Tamam. O zaman bunu atarsam buluruz bir şeyler. Dur. Aklıma hiçbir şey gelmiyor şu an.
Hemen.
Bunu atarsam yolda ders çalışacağım. Bir saat. Kulaklık dinlemiştim çünkü. Geçirdim.
Bizim üç tane var.
20.
Biz ne yazdık?
Oo.
Üç tane var orada.
Meyve.
He, meyve.
Sonra
Neydi?
neydi? Tam kayda bakarız. Ne yapabilirim? Hatırlayamadım.
Ah, ben de hatırlamıyorum. Hayır, iki tane daha video çekme vardı.
Evet.
Bir tanesi ne?
Mısır'da.
Mısır değil bence.
Neydi?
Luna Park'a gideceğiz atmıştım.
Ha evet.
Aynen. Zehra.
Zehra kapıyı kapatır mısın?
Kapıyı kapat, orada kal.
Tamam orada otur. Zehra da Esma'nın kardeşi. O da kuzenim.
Tamam, geç arkaya. Arkaya geç arkaya.
Şimdi evet tamam. Tamam sağ ol. Teşekkür ederiz. Şimdi bunu atarsam takma adım Esma olsun.
At bakalım. Hayır, star olsun.
Zaten star. İngilizce star ama Esma olsun. Şans yok ki bende.
Ya al. Ay.
Otur otur.
Allah unuttum.
Zehra başımızdan gitmedi. Ona tableti verip gönderdik. Evet.
<laughs> Tamam neyse.
Biraz arkaya gidelim.
Ya Esma, tableti açtım önüme bu çıkıyor.
E tamam işte o benim oyunumdu.
Neyse ben söyleyeyim zaten o gelir. Bunu atarsam lisede yeni çanta alacağım.
Bunu atarsam Yıldız'la ve ya da yok. Bunu atarsam yatmadan önce yine ayak sayacağız. Ya.
Bunu atarsam ne söyleyelim?
Seç bir tane.
Komik videolar izleyelim.
Ne izleyeceğiz?
Komik videolar.
Ha, short izleyelim.
He, komik videolar işte.
Tamam izleriz.
Al. Sıra sende.
Bence biz bunları not edelim. Unutacağız ha.
Kamera şeyim var.
Tamam. Ben bunu atarsam
Of.
sesini kız Zehra.
Biraz kız Zehra.
Zehra kız.
Boşuna.
Hadi çabuk git. Evet. Ben şu an hep tuvalete gidiyor zaten. Bu salak bir insan. Yani çok artık neyse bir şey söylemiyorum.
Attın mı?
Atmadım. Bunu atarsam Yıldız'la bizim tabletten ya da yok. Yıldız'la kahve yapacağız. Kahve yapıp kahve içeceğiz. Kabul mü? Kahve içersin.
E anne?
Annemle ya izin alırız. <laughs>
E, tamam.
İçer misin sen?
Ben içerim de teyze kızar diye.
İçersen. Tamam. Tamam yok annem bir şey demez. Tamam sıkıntı etme.
O kadar söyledik özel. Neyse bunu atarsam terledim. Bunu atarsam
Atarsam. Evet atarsam. Evet yani atarsan. <laughs>
ama sen düşünmüştün. Bekle ben de düşüneyim.
E tamam düşünmedim. Ben sana düşünme demiyorum.
Ben getiririm, özür dilerim.
Kalemi. Yok sıkıntı değil.
Ben getiririm. Senin de değil mi?
<laughs> Benim de kalemi kalem
Hayır. Böyle elimde tutuyordum birden. Tamam ben getiririm size.
kalemi kırdı. Yok yok bundan bir ton var. Bekle birazcık getireyim.
Ben siz ya özür dilerim.
Kız dert etme. Benden özür diliyor ya.
Yani misafirlikteyiz, kalem kırdım.
İşim gücüm.
<laughs> Yıldız ya. Ya burada bak onun aynısından bize bedava veriyorlar. Kırtasiyeci bak. Bak bu ben de kırabilirim yani. Ama şimdi boşa heder etmeyelim. Bunlar da
Hayır, tutuyordum. Mesela bu kırılmaz. Tutuyordum, birden böyle oldu.
Tamam neyse devam ediyoruz. Bunların teklerini de kullanırız. Evet. Yıldız.
Almayayım elime.
Benim güçlü güçlü kız annem. Evet. Onu atarsan satranç oynayabiliriz istersen.
Satranç bilmiyorum da bunu atarsam mangal oynarız.
Bunu atarsam çay içeceğiz. Çay içeceğiz. <laughs>
Akşam akşam içemem. Sabah.
Ya da süt içelim ya.
Sabah içelim.
Süt olsun. Süt içeceğiz.
Geç anne.
Yok. Geç hızlı geç çabuk. Ha, ikide bir durduramam ben. Vırt diye geç.
Bir şey olmaz.
Bunu atarsam yıldızı bir şekil ya da bunu atarsam annem gile çaydanlık şakasını yapacağız Yıldız'la.
Ben yapmıyorum. Teyze kızacak.
Yok yok.
Ben yapamam.
Hatta bunu videoya çekeceğiz. İnşallah olur. Hadi.
Düşünüyorum bir dakika.
Çabuk al. Yine aynısını diyeceğim.
Anneme şaka yapacağım.
Ya. Çaydanlık şakası.
Hayır yapma. Anne kızar. Ya da anne şaka olmasın ya. Başka bir şey değil.
Düşün.
Bir dakika. Bir saat kitap okuyacağız odada.
Hayır ya Yıldız yapma bana bunu. Ya Yıldız bana yapma.
Tamam ben okuyacağım o zaman.
Sen okursun. Tamam sen okursun valla.
Burada hatta. Saat kaç şu an?
Saat 9.
Tamam. Bir saat herhalde onda.
Ya yok. Değiştirebilirsin de neyse.
Değiştirmiyorum. Kitap okuma faydalı.
İzleyiciler için değiştirmiyoruz. Ben de okuyacağım. İzleyiciler
İzleyiciler.
ve beğenin.
Sen de okuyacaksın bir saat.
He, sırf onlar için. Beğensinler, abone olsunlar diye.
Tamam.
Bunu atarsam anneme çaydanlık şakasını yapacağım. Ya yeter. Yapay. <laughs> Aşağıdan gitti bu. Çaydanlık şakası.
7 dakikamız kalmış.
Yapacağım. Yaptım çaydanlık şakası.
Orada 7 dakika yazıyor. 7 dakika sonra kapanacak herhalde.
Tamam çabuk.
Tamam hadi çabuk o zaman diyelim.
Son. İkimiz de atalım. Çaydanlık şakası oldu bu arada.
Oldu.
He attım.
Olmadı. Aşağı
E tamam bir daha attım ama. Bir bakarsın oradan. İki defa attım ben. İki defa çabuk at çabuk.
Tamam tamam dur dur.
Bunu atarsam ne diyeceğim ki?
Bence at kapatalım.
He, şey olsun.
Ben diyeyim.
Film izleyelim.
Tamam. Bunu atarsan videoyu Bunu atarsam videoyu kapatıyoruz.
Oh, film izliyoruz.
Aa, içinden çıktı.
<laughs>
Videoyu kapatacağız. Sen de at, sen de at. Videoyu kapatacağız. Sen de aynısını da at. Videoyu kapatmak için. Kapatmak için hadi. Gir. Ha, tamam.
Girdi. Dur dur dur. Vedalaşsana.
Abone olmayı ve like atmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Sizleri seviyoruz.
Görüşmek üzere.